Merhaba arkadaşlar, yeni videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu ağaç nasıl köklendirilir? Yani beğendiğiniz bir bitkinin, bir ağacın dalından kök alıp yeniden o ağacı çoğaltmak mümkün mü, mümkün değil mi, nasıl yapılabildiğini sizlere paylaşacağım. Ama videonun detaylarına geçmeden önce arkadaşlar sizlerden bir ricam olacak. Henüz kanalıma abone olmamış olan dostlar varsa aramızda lütfen videonun sağ alt köşesindeki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra arkadaşlar bildiri butonunuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonunuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan erken haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla öncelikle abone oluyoruz, sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve tabii ki bu tür videoların devamı gelmesini istiyorsanız lütfen beğeni butonuna tıklayın arkadaşlar. Paylaşın, beğenin. Ayrıca videonun açıklamalar kısmında sizleri bekleyen İnstagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara da abone olabilir, katılabilir, takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun konusuna geçecek olursak ağaç nasıl köklendirilir? Şu an burada görmüş olduğunuz arkadaşlar bir dut ağacı. Geçen yıldan ekmiştim. Şu an boyunu yaklaşık 1 metre bir boy atmış. Tabii ki uzamasını ben sağlıyorum. Alttan kanatlarını koparıyorum. Yani dal vermesine müsaade vermiyorum. Biraz yükselsin sonra dal versin. Tabii ki burada iradem dışında bir dal vermişti ve bu dalı arkadaşlar köklendirdim. Şimdi hep birlikte sonucu göreceğiz. Yaklaşık 2-3 hafta oluyor. Elimde de poşet falan yoktu. Bildiğiniz eldiven kullandım. 2 adet eldiven patlamaması için içine su yerleştirdim ve bu eldivenleri ağacımın dalına, görmüş olduğunuz gibi dut ağacımın dalından kök almaya çalıştım. Normalde incir ağacından kolay kök almak biraz basit iken diğer ağaçlardan kök almak çok zor arkadaşlar. İmkansız desek yeridir. Çünkü gerçekten diğer ağaçlar kolay kolay kök vermezler. Yani kalkıp da bu dalı söküp yere ekerseniz kök vermez. Örnek olarak bu incir ağaçlarım geçen yıldan kalma dalından kopardım. Yere direkt olduğu gibi ektim ve tabii ki yoğun bir sulama sonrası incir ağaçlarım tuttu. Ama bu dut ağacı için geçerli değil veyahut da farklı ağaçlar için geçerli değil arkadaşlar. Yani bazı ağaçlar kolaylıkla köklenebiliyorken topraktan, bazı ağaçlar maalesef ne yaparsanız yapın kök vermezler ve sonu hüsranla sonuçlanır. Ve ben bu deneyimi arkadaşlar dut ağacında denedim ve şu an deneyimin sonucunu sizlerle adım adım nasıl geliştiğini, nasıl gerçekleştiğini paylaşmaya çalışacağım. Gözünüz kulağınız bende olsun. Videomuzu şu şekil sürdürelim. Bu arada şu ipten kurtulalım arkadaşlar ilk başta.
Evet arkadaşlar, videomuzu durdurarak ipimizi çözdük. Çünkü bayağı bir kör düğüm olmuştu. İpin çözülmesi bayağı bir zorladı. Şimdi arkadaşlar eldivenimizin içinde çift kat üst üste giyilmiş bir eldiven vardı. Normalde poşet olmuş olsaydı daha sağlıklı olacaktı. Ama elimdeki eldivendi. Bu arada bu eldiveni de güneşe karşı şu görmüş olduğunuz incir yapraklarıyla korudum. Yani şuradaki dalımızın üzerine şu şekilde arkadaşlar şu yaprakları örttüm ki, çünkü güneşe maruz kalan bir aşama ve aşırı güneş alması hem bu suyu aşırı ısıtacak, hem de eldiveni patlatacak, hem de bu ağacın köklenmesini önleyecek. Şimdi arkadaşlar ilk defa huzurunuzda açıyorum. Bizi neler bekliyor hep birlikte göreceğiz. Gerçekten sonu hüsran mı yoksa başarı mı hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Ağacımızın köklenme aşamasını. Evet arkadaşlar. Bu arada nasıl yaptım bunu da size söyleyeyim. Şu görmüş olduğunuz dal bayağı bir dal, uzun bir dal. 1 metre yakın bir uzunlukta. Bu dalın köşesinden arkadaşlar şöyle yakından çekeyim. Yarısını sıyırdım arkadaşlar. Tamamını kırmadım dikkat ederseniz. Şöyle burada maket bıçağıyla şuraya kadar sıyırdım. Yani uzuncana bir parça almaya çalıştım ve yaralı bir parça. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yaralı parçamızdan kökümüzü görüyorsunuz. Şu an bunu ekip bu ağacı artık istediğim yere ekebilirim. Tabii ki orijinal ağaca zarar vermeden. Gerçekten böyle bir sonuçla karşılaşacağımı tahmin etmiyordum. Dürüst olmak gerekirse şans eseri denedim. Ama dediğim gibi sonuç başarılı arkadaşlar. Ve bu başarıyı sizlerle paylaşmak istedim. Yapmanız gereken şey arkadaşlar, bu yöntemi, yani su. Aslında suyu bir poşete yerleştirerek arkadaşlar ve yaralayacağınız dalın, yani yaralamak derken arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şuradan maket bıçağıyla veya bir bıçak yardımıyla yarım kesik alarak dalın tamamını parçalamadan, dalın bağını koparmadan arkadaşlar, dalın bağını görüyorsunuz, hala bağlantısı ağacın dibinde var. Bu arada şöyle göstereyim. Ağacımızın kökü burada. 1,5-2 yıllık ağaç ve bu daldan gördüğünüz gibi kök aldım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar dut ağacı. Dut ağacından da öyle kolay kolay kök almak mümkün değil. İncir ağacında toprağa ektiğiniz zaman sezonunda kök alabilirsiniz. Ama dut ağacını olduğu gibi yere ekemezsiniz arkadaşlar. Yani aslında aşılamak yerine tabii ki o biraz zaman alacak bunun büyüyüp dal vermesi. Meyve veren bir ağaçtan böyle kök elde edilebilir. Daha sonraki aşamada arkadaşlar zeytin ağacını deneyeceğim. Gül ağacı ve incir ağacının avantajı, yani dalını alıp toprağa gömdükten sonra tabii ki güzelce sulandıktan sonra kolaylıkla kök alabilirsiniz. Ama dut ağacı, zeytin ağacı, ceviz ağacı Bunları almak imkansız ve ilk defa dut ağacından kök aldım. Yaşayan bir ağaç arkadaşlar. Şöyle gösterecek olursam gördüğünüz gibi arkadaşlar dalımız nereye gidiyor? Ucunu göstereyim. Yaşayan iki daldan birisinin yarısını şöyle sıyıraraktan suda yaklaşık 3 haftaya yakın bekledi. Tabii ki şu uzunlukta bir kök saldı arkadaşlar. Yani şu an bunu buradan kesip artık herhangi bir yere ekebileceğim. Bu arada kesme bıçağım nerede? Keseyim arkadaşlar. Hatta suya gömelim ki ağacımız zarar görmesin arkadaşlar. Yani kurumasın. Oradan kesmem yeterli olacak. Kestim. Bu arada burayı iple sarmışım ki dal yaralı olduğu için düşme ihtimali vardı arkadaşlar. Düşmesinin önüne geçmek açısından bu şekil dalı iple bağlamışım ağaca. Telefonu tutup da çekmek biraz zor oluyor. Bir saniye. Kesemedik bir türlü. İpimiz de naylon, bayağı bir inatçı ipmiş. Evet arkadaşlar, ipimizi kestik. Şu an şöyle gösterecek olursam sizlere, bu arada kökümüz zarar gördü arkadaşlar. İpi koparalım derken maalesef kökten olduk. Evet, kökümüz zarar gördü, buradaymış. Neyse arkadaşlar, kökümüz zarar gördü, kırıldı. Hassas bir olduğu için aşamanın son adımını gösteremedim sizlere maalesef. Ama en azından ağaç köklenebiliyor. Hatta burada da kökler çıkmış. Yine ekeceğim. Bakalım sonuç ne verecek bize. Ama kök zarar gördü. Şu ipten kurtulayım derken farkında olmadan yerde sürüklenen kökün kesilmesine vesile olduk. İstemeden tabii ki. Ama şu da var arkadaşlar. Şu an bunu temiz bir suya gömerse, yani şöyle gösterecek olursam arkadaşlar, gölgede, güneşte değil arkadaşlar, gölgede şöyle temiz bir suyun içinde birkaç gün daha bekletirsem yine bu dal kök verecek, bilginiz olsun. Yani bu tecrübe edilmiş bir durumdur. Az önceki olay da aslında kök almıştık. Hepiniz gördünüz. Ama maalesef ipten kurtulalım derken Farkında olmadan köküne zarar verdik. Kök yeni çıktığı için arkadaşlar hassas, yani suyun içinde olduğundan dolayı, toprakla buluşmadığından dolayı zaten kökler hassastır. Tabii ki elimizin altında hareket edince kırıldı. Gördüğünüz gibi nasıl basit kırılıyor. Ama en azından şöyle basit bir torba ve bir dalı kenarından biraz sıyırarak, o sıyırdığınız noktayı suya gelecek şekilde bağlayarak belirli bir süre sonra bu kök verdiği zaman narince, benim yaptığım gibi tek elle kamera çekmeden tek elle kesmeye çalışmayın. Narince keserseniz istediğiniz yere gömebilirsiniz arkadaşlar. Dut ağacında ilk defa denedim, tecrübe edindiğim ve sizlerle paylaşmak gereği duyduğum bir deneyimdi. Her ne kadar videomuzun sonu hüsranla sonuçlansa da ama en azından bu dal çöpe gitmeyecek arkadaşlar. Dediğim gibi gölgede birkaç güne kalmaz. Bu yine kök verir ve hatta kök verdiği zaman yeniden sizlerle paylaşacağım kısmet olursa. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız sizlerden rica ediyorum. Lütfen videonun altındaki abonelik butonuna tıklayarak abone olursanız sevinirim. Abone olduktan sonra bildiri butonumuzu açmayı unutmayın. Bildiri butonumuzun açık olması demek daha sonra paylaşılacak videolardan haberdar olmanızı sağlayacaktır. Sırasıyla arkadaşlar öncelikle abone oluyoruz. Sonrasında bildiri butonumuzu açıyoruz ve sonrasında videonun altındaki açıklamalar kısmında sizleri bekleyen Instagram, Facebook, Twitter adreslerim mevcut. Onlara da katılmanızı, takip etmenizi, takipte kalmanızı bekliyorum arkadaşlar. Lütfen paylaşın, beğenin, desteklerinizi esirgemeyin. Hoşça kalın, dostça kalın, doğayla dost kalın dostlar.